Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah diyerek sohbetime başlıyorum kardeşlerim. Kardeşlerim, eğer insan yatırım yapmak istiyorsak, gençliğimizde egomuz yüksek olmadan yaşayalım. İmkanımız varken tepeden bakmayalım. Hiçbir kimseyi hor görmeyelim. Ve hoşgörü olalım. Eğer bunları yapmazsak sonu ne oluyor biliyor musunuz? Yalnız bir insan olarak yaşıyoruz. Yani ne paran ne mülkün hiçbir şeye fayda vermiyor. O yüzden kardeşlerim, yatırımı iyi yapalım, kaliteli yaşayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.